Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Aksigorta takımından Eren yanımızda. Öncelikle tebrik ederim. Grup maçlarında e, namağlup bir şekilde ilerlediniz. Şimdi de bir üst tura çıktınız. Nasıl hissediyorsun? Neler söylersin maçla ilgili?
Ekibimiz çok güzel. Geçen sene kaldığımız sene devam ediyoruz. Hedef şampiyonluk. Az bir şey kaldı. Biz izlemeye devam edin. Normal şampiyon olacağız.
Peki takımı değerlendirdin şöyle ve hedefini de söyledin ama bireysel performansları biraz değerlendirmeni isteyeceğim. Kendi performansını değerlendirmeni isteyeceğim. Kimler öne çıktı sence? Ee, takım olarak nasıldınız? Bireysel olarak nasıldınız?
Takım olarak çok güzel oynuyoruz. Çok uyumlu bir ekibimiz var. Okan abi sağ olsun, Ziya abi sağ olsun. Hepsi üst düzey oynuyor. Hamza'sı, Ahmet'i, Kerem'i, ben. Hepsi aile ortamı var. Şampiyonluğa gidiyoruz. Az kaldı.
Heyecanınız yüksek. Tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Seni şöyle alabilirim. Biz teşekkür ediyoruz. Evet, diğer çeyrek final maçı da sona erdi. Aksigorta takımı kazanan taraf oldu ve bir üst tura yükseldi. Biraz sonra yarı final heyecanıyla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.